Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü dersimizde Süslü Jandarma Zeybeğini anlatacağım. Menemen yöresine ait bir oyundur. Tabii ki bu videodan sonra Menemen yöresindeki hocalarımdan eleştiri alacağımı şimdiden biliyorum. Lakin ben e, otantik yarışmalarında oynadığım şekliyle size bu oyunu arz edeceğim. Bir önceki videolarımda, daha önceki eğitimlerimizde gösterdiğiniz ilgiden dolayı ayrıca teşekkür ederim. Yine aynı formatta yapacağız. Oyunu baştan sona bir kere oynayacağım. Sonra figür figür ilerleyip en sonunda sırtım dönük size şarkı oynayacağım ve bugünkü dersimizi bitireceğiz. Şimdi baştan sona bir kez sizin için oynuyorum. Hey! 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 Hayda! Evet arkadaşlar, oyunun tamamı bu şekildeydi. Şimdi ilk figürümüzden başlıyoruz. Birinci figürümüz, yine duruşumuzu alıyoruz. Tay ra ra ray ram ra ra ray ram ra ra ray ram dediği zaman ellerimiz bu şekilde hava alırken dizimizi hafif kırarak buradan havamızı alıyoruz. Bakın ayaklarla birlikte dönüyorum ve dizime sağ ayağımı oturuyorum. Sağ ayağımın üzerine oturuyorum. E, zeybekte oturuşta Şu değil. Şöyle bir şey yok. Eller ters bir biçimde oturur. Oturduk. Sağ bıyık, sol bıyık. Hafif kalçamızı kaldırıyoruz. Yerden toz alıp bir kere elimizi kavuşturup oturuyoruz. Birinci figürümüz bu şekildedir. Evet, aynı şekilde buradan ikinci figüre devam ediyoruz. Buradan aldık. Sol diz. Vurdum kalktım. Vurdum kalktım. Bu üçleme hepsinde geçerli. Bir ve iki. Nasıl yaptım? Bir de sol kasık bölgemin üstünden alıyorum sol taraftan. Bir de yapıyorum. İki de hafif es yükseliyorum ama çok hafif. Yani şöyle bir şey yok. Çok hafif. Hafif yürüyerek geriden geleyim. Bir ve iki. Bir ve iki. Sonra bas çek, bas çek, yürü. Bu şekilde yürüyorum. Bir ve iki ve üç ve dört ve sonra dairenin içine doğru beş ve bak çok değil, şu kadar sağ ayağımla şu kadar yapıyorum ve altı, ellerimi yana indiriyorum. Göğsüme çekiyorum, tamamen kapatıyorum. Ayaklarımla beraber atıyorum ve yürü yürü. Yani nereden aldık? Birinci figürden. Ray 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 ram tararay ram tarariri ram tarari rariri ram tararay ram rarari rariri ram tay rarari ray ram tam tarariri ram. Bunu yürüyerek yapmanız daha kolay olacaktır. Ben videoda herhangi bir şey kaçmasın diye olduğum yerde yapıyorum. Bir kere de yürüyerek alayım sizin için. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve. Evet, ilk figürümüzde, ikinci figürümüz de buraya kadardır. Şimdi üçüncü figürümüzü alıyoruz. Yine daire formatında döndüğümüzü hayal edin. Ama ben önce bir size karşı oynayayım. Yine aynı figür. bir ve iki ve burada bas, çek. Dizine yapıştırıyorsun ayağını. Sol bas, sağ çek, bas, sol çek. İndir.
Çek, at. Yürü, yürü, yürü. Yürüyerek yapayım daire formatında. Dairenin merkezini kendiniz gibi düşünün. Dairede merkezi burada. Ray ray ri, tararay ram, rarariri ram, tarari rari ram, tararay ram, rarari rari ram, ray rarari ray ram, tam tarariri ram. Evet, üçüncü figürümüz de bu kadardır. Evet, dördüncü figürümüz. Burada figürün sonunda daire içine dönüyoruz. Tay ray ri ray ra ra ray ram, tarari ri ram, tarari ra ri ri ram, tararay ram, tarari ra ri ri ram dedikten sonra iki elimle birlikte dairenin içine atlıyorum. Ra ray ram, geriye, ileri. Ve burada bitiriyorum. Şimdi dairede oynadığımda daha iyi anlayacaksınız. Yani bir ve burada ikinci, ikinci adımımızı attığımızda bir ve hemen geriye basıyorum. Dışarı doğru ayağımı çekiyorum ve içeri daire içine düşüyorum. Sol ayağımı çekiyorum, eşiyorum. Sağ ayağımı eşiyorum, çekiyorum. Çekiyorum. Ondan sonra iki elimle birlikte atlıyorum dairenin içine. Sağ sol, geri, ileri. Evet. Daire içine atlama figürümüz de bu şekildedir. Şimdi bir sonraki figürümüzde daire içine atlamıştık hatırlıyorsanız. Buradayız. Burada hemen sağ ayağımızı sol ayağımızın yanına alıyoruz. Bir ve dedik kalktık. Sonra dairenin dışına doğru bir ve bunu tam dışarı doğru basıyoruz. Ayağımızı içeri doğru çekiyoruz ve tekrar dairenin dışına düşüyoruz. üç yüz altmış bir dönüş var. Bir tık zorlayabilir. Zorlanırsanız dairenin içine düşmeyi de yapabilirsiniz. Ben dairenin içine düşme şeklinde yapayım size. Buraya gelmiştik. Ray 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 ram tararay ram tarariri ram tararirariri ram tararay ram tararirariri ram tayrarari ray ram tam tarariri ram. Evet, içe dışa düşmeyi de bitirdik ve şimdi son figürümüzdeyiz.
Son figürümüz de diz düşme figürü. Bir ve burada önemli bir şey var. Dizlerinizi mahvetmemek adına bir V yapıyorsunuz. Sol ayağınızı sağ ayağınızın yanına alıyorsunuz ve arkadaki sağ ayağınızı topuğunuzun üstüne düşüyorsunuz. Yani şu şekilde. Önce topuğun üstüne oturun, sonra dizleriniz düşsün. Ve dizlerinizi yormayın. Düştüğünüzde şu şekildesiniz. Sonra sağ ayağınızı kurtarıyorsunuz. Kurtardıktan sonra sol bas, sağ çek. Sağ bas, sol çek, indir, çek, bitir. Bunun otantiğinde geriye ileri dönüşler var. Düşmeden sonra, diz düşmeden sonra. Onları daha e, şeyde kanalımda attığım videolarda izleyebilirsiniz. Burada sizi çok zorlamamak adına onu göstermiyorum. Şimdi bir kere diz düşmeyi yapayım. Sonra tekrar tersten size bunu oynayayım. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve. Şimdi oyunu bir de tersten oynayacağım. Yalnız bunu ilk gösterideki gibi değil, ilk başta yaptığımız gibi değil, dairede oynadığım şekilde oynayacağım. Otantiğine yakın. Dairem sizsiniz. Yani dairem dışarısı. Dairem şu anda karşımdaki duvar. Evet.
Evet sevgili dostlar, sizin daha iyi anlayabilmeniz için biraz daire formatını bozdum ama sırtımdan daha net izlemeniz için. Umarım anlayabilmişsinizdir. Umarım sizin için çok değerli bir eğitim olmuştur. Değerli hocalarıma, benden daha iyi bilenlere de selamlar olsun efendim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.